Sevgili arkadaşlar selamlar, ben freebro ve bugün Bloodborne'ın DLC'si The Old Hunters'ı artık bitiriyoruz. Kanala ilk defa geliyorsanız Souls tipi oyunların tam çözümünü yapıyoruz. Platinum'ları çözmeye çalışıyoruz. Ve eğer siz de bu tip oyunlardan hoşlanıyorsanız, bu elit gruba üye olmak istiyorsanız lütfen kanala üye olmayı unutmayın. Bir like atın ve yorumlarda güzel şeyler yazarsanız harika olur. Artık son bölüme geldik. Bir merkeze geldik. Ufak tefek birkaç iş halledeceğiz burada. Şöyle ki kaç paramız var? 66.000. Şuradan ne yapmam gerekiyor? Aslında bir şey almama gerek yok. Şöyle bol bol can şişesi alacağız. Elimizdeki hepsiyle can şişesi alabiliriz. Çünkü finale geldik ve birkaç kere dövüşeceğimiz için oradaki patronla ilkinde öldürme şansımız çok düşük olduğu için bol bol can şişemizin olmasına fayda var. Sonra ne yapacağız? Oyunun son silahı olan şeyi almaya gideceğiz. O da yer altındaki ceset yığınına gitmemiz gerekiyor. Nerede o? Evet, burada. Şimdi son kez Invader gelecek. Daracık alanda dövüşeceğiz. İnşallah burada halledebileceğiz onu. Ondan sonra da son silahı alacağız. Şimdi geliyor geliyor. Hızlı yine davranacağız. O da kendisine bıçağı batırırken biz ona girişmiş olacağız. İşte zil çaldı. Gidiyoruz yanına. Of, çok kötü yere sıkıştı. Ve işini bitirdik. Şimdi maske çok güzel. Bunu bir takacağım. Bir görün. Hatta bu kalsın üstümüzde. Sonra aşağı iniyoruz. Artık anahtarımız var. O yüzden içeri girebiliyoruz ve arkadaşla konuşuyoruz.
Well, well, look who's here.
Gördüğünüz gibi kendisiymiş o.
Welcome to my quarters. Are you going to kill me? After all you've done, kill me? As if to right your...
Dalga geçiyor bizimle.
What is it? Or perhaps better well leave on. What is it? Or perhaps well leave on.
Şimdi bittiğine göre artık işini bitirebiliriz.
Nothing changes. Such is the nature of man.
Halen gülüyor.
Ve kan dökeni alıyoruz. Bu enteresan bir silah, bir göstereyim size. Şöyle yapalım. Kan döken, kan döken. Kullanabiliyor muyuz bilmiyorum. Kullanamıyoruz. 16 şey gerekiyor. Kan rengi gerekiyor. O da bende yok. 7 bendeki. Ama silahı bir göstereyim size. Bu değil. Kan döken. Yok, kullanamıyorum. Neyse, başka zaman bakarız ona. Şimdi öncelikle bir silah koyalım. Unutmayalım. Ve artık finale gidiyoruz. Buradan tekrar ışınlanacağız. 5000 daha aldık. Bunda da can şişesi alacağız. Görevi de tamamlamış olduk. Yeni işimiz yok. Buradan eşya al. Kan şişesi. En yukarıdaydı. Pardon. 7 tane daha alabiliyoruz. Ne kadar çok alırsanız o kadar iyi. Dediğim gibi patron artık kolay değil. Bayağı zorlu bir düşman var karşımızda. Buradan ışınlanıyoruz. Nereye ışınlanıyoruz? Hemen bakalım. Deniz Fener Kulübesi'ne ışınlanacağız. Evet, şimdi final patrona gidiyoruz. Şöyle 3 tane fazı var. İlk fazda agresif olacağız. Bol bol saldırmaya çalışacağız. İkinci fazda biraz mesafemizi koruyacağız. Çünkü çok geniş bir alana vurabiliyor. Son fazda da etrafa bombalar falan filan saçıyor. Ciddi hareketleri var. Onlardan çok iyi bir şekilde kaçınmamız gerekecek. Ve artık oyunun sonuna gidiyoruz. Bunları öldürebiliyorsunuz fakat para mara vermiyor. Böyle süs için burada. Çok manyak bir yere geleceğiz. Ortalığa bakın. Şu göze bakın. Vay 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 vay. Sahile doğru iniyoruz. Ve bu acayip şeyin içinden bir yaratık çıkacak. Derisini burada bırakıp acayip bir yaratık geliyor şimdi. İşte son patron.
Silahı manyak bunun. Fakat yine kullanamayacağız çünkü yine şey gerekiyor buna. O karakterimde o yeteneği ben geliştirmedim. Haydi bakalım dövüş başlasın. Dediğim gibi oldukça <clears throat> agresif olmaya çalışacağız. Biraz bu tarafa doğru gelsin. O taraflarda takılabiliyorsunuz şeyin üstüne. Oha. Bu acayip canımızı alıyor. Oha. Bu hareketi çok pis. Evet. Evet, şimdi şey değiştirdi.
Hadi bitir işini. Ve geçmiş olsun arkadaşlar. Ve Kos asalağını da aldık. Bu acayip bir silah. Böyle kollar mollar böyle acayip uzuyor ediyor. Fakat herhalde gücümüz yetmez onu kullanmaya. Oyunu bitirmek için şunu vurmamız gerekiyor. Ondan sonra oyun bitiyor. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Muazzam bir DLC. Çok çok sevdiğim bir oyun. Mutlaka bu DLC'yi yapmak istemiştim. The Old Hunters DLC'sini. Ve sizlere nasip oldu. Çok güzel bir oyun oldu. Kanala ilk defa gelenler Souls tipi oyunlar oynuyoruz. Tam çözümlerini ve Platinum'u çözmeye çalışıyoruz. Ve dediğim gibi kanala üye olursanız çok çok memnun olurum. Çok çok sevinirim. Şimdi oyunumuzu bitirelim. Bu arada başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın demek istiyorum. Artık son videoyu izleyebiliriz.
Ah, sweet child of Kos, returned to the ocean, a bottomless curse, a bottomless sea, accepting of all that there is and can be.
Ve böylelikle oyun bitmiş oluyor. Yapabileceğiniz muazzam silahları aldık biliyorsunuz. Bir sürü silahımız var yeni bu oyunda. İkinci el silahlarımız da var. Şurada görebileceğiniz gibi bir sürü. Şimdi bir şey daha göstereyim. Eğer silahları her şeyi yaptığınızda yine de ödülünü alamıyorsanız bir silahı daha şeyden alabiliyorsunuz. Ne derler, merkezden. O da şu silah. Göstereyim size. Sağ el silahı olacak galiba. Şu delici tüfek. Bu eksik olabilir. Bunu alırsanız tamamlanmış oluyor. Dediğim gibi Bloodborne'u bitirdik. Bundan sonra silahlarınızı geliştirip bol bol taşınız da var. Game Plus'a acayip kuvvetli manyak bir karakterle başlayabilirsiniz. Yapmadığımız şuradaki dungeonlar var. Belki bununla ilgili bir tane şey çekerim, bir video daha çekerim nasıl yapıldığını. Bütün hepsini yapmayız ama bir tanesini gösteririm ben size. Evet, aslında diyeceğimiz bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.